Genau dieser türkische Präsident hat ja jetzt quasi ihre Schulen schließen lassen, ihre Einnahmequellen trockengelegt, ihre Anhänger verhaftet. Was passiert jetzt mit der Gülen-Bewegung? Was passiert mit den Mitgliedern? Gibt es einen Schwund? Droht die Bewegung zu zerbrechen?
Evet, yaptığımız şeylerin isabetli hem Allah'ın rızasına uygun olduğuna hem insanlık adına yararlı olduğuna inandığımızdan öyle bir yola çıktık. Benimki de cami kürsülerinde, konferanslarda tavsiye şeklinde oldu. Sadece tavsiye ettim millete. Gelecekte bu korkunç silahlar, öldürücü silahlar, insanların birbirine düşmesi, ihtilaflar, iftiraklar, çağın hastalıkları, cehalet çağın hastalıklarından aynı zamanda, fakirlik çağın hastalıklarından, bu hastalıklara karşı tek yol bana göre, zannediyorum siz de onu tasvip edersiniz. Mesele eğitimden geçer. İşi dipten ele almak, gençlerden işe başlamak suretiyle meseleyi çözmek. Bu mülaza ile ben tavsiye ettim. Bu mevzuda başını bu işe koyan insanların %1'ini ancak tanırım. %1'ini, belki binde birini ancak tanırım. Bu insanlar inandıklarından dolayı, yararlı olduğuna inandıklarından dolayı bugün 170 ülkede o kardeşlik müesseselerini ister okullar, ister üniversiteler, isterse kültür lokalleri şeklinde tesis ettiler. Bulundukları ülkelerde ricali devletle dirsek temasına geçtiler. Siyah, beyaz, farklı renkte insanları kucaklaştırdılar ve bunun güzel olduğunu gördü millet, daha fazla alaka gösterdi. Bu mevzuda Cenab-ı Hak nereye kadar müsaade ediyorsa mesele oraya kadar gider. Elimizde değil. Biz niyetimizin mükafatını, Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu bekleriz bu mevzuda. Başka bir derdimiz yok. İnsanlar birbirleriyle kucaklaşsınlar, birbirlerine karşı saygılı olsunlar. Fakirlik denen o hastalık yok edilsin. Bir dönemde Avrupa'da sosyal ihtilaller tarihi bunun çok kötü örneklerindendir. Kapitalistler, komünist görünenler birbirleriyle yaka paça olmuşlardır. Evet, bir diğer taraftan cehalet çok önemli bir faktördür. Onun giderilmesi lazım. Bir diğer taraftan da bölük pörçük olma ki bunlar da o ayrıştırmayı yaptılar, parçaladılar toplumu. Bunlara karşı mücadele. Nereye kadar Cenab-ı Hak müsaade ediyorsa oraya kadar götürürüz. Biz bir vazife yapıyoruz. Allah'a karşı sorumluluk duygusuyla yapıyoruz. İnsanlara karşı saygının gereği olarak yapıyoruz. Şartların el verdiği ölçüde bu işi devam ettireceğiz. Bir. İkincisi, ben hayatımda hiçbir zaman yese ümitsizliğe düşmedim. Değişik askeri darbeler yedik. Onlar da okulların üzerine geldiler. Allah o fırsatı vermedi bunlara. Şimdi hukukun kapılarını kapadıklarından dolayı, avukatlar içeriye attıklarından dolayı, onları sürgüne gönderdiklerinden dolayı, medyayı susturduklarından dolayı Türkiye'de tek ses haline gelmişler. Hakim gibi görünüyorlar. Fakat bu hiçbir zaman böyle devam etmez. Almanya da bunu bilir yani. Geçmiş tarihi itibariyle orada da yaşanmıştır bu. Rusya'da da yaşanmıştır bu. Şimdi Orta Doğu ülkelerinde bazılarında da bu türlü böyle tiranizm yaşanıyor. Fakat bunlar kalıcı değillerdir. Bir Türk atasözü var. Zulm ile abad olanın ahiri berbad olur. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Bugün halka cevretmek kolay, yarın hakkın divanı var.